Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar
Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar!
Vefa, güven çok önemlidir. Vefasını kaybeden koltuğunu kaybeder.
Eyvallah.
Başkan! Serdar Başkan! Serdar Başkan!
Evet Serdar Bey, dinliyoruz sizi. Canlı yayındayız şu anda.
Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar Başkan! Serdar
Başkan!
Sultanbeyli'ye şeffaf bir yönetim gelmiştir. Sultanbeyli'ye şeffaf bir yönetim gelmiştir. Serdar Şahinoğlu'nu tebrik ediyoruz. Serdar
Başkan gel başkan.
Fazla kimse gelip çıkacak. Çok şey almayın.
Alo.
Evet abim benim.
Cansın.
Hayırlı olsun Serdar.
Başkan! Serdar! Başkan! Serdar! Başkan!
Hayırlı olsun başkanlığınız.
Çok teşekkür ederim.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Biraz al bir şey ileride şey yap da.
Bugün esnaf kazandı.
Biraz uzak. Evet.
Tüm esnaf 900 üye silindi. Sultanbeyli Kooperatif'ten 900 tane kredisi devam eden, esnaflığı devam eden üyeler silindi. İçeride mevcut başkan maalesef çantayı, hazırını, içeride ne kadar belge evrak varsa alıp yanında götürerek kurumu zaten bu zamana kadar 27 yıldır nasıl yönettiğini gösterdi. Esnafın en güzel seçim tam bir demokrasidir. Demokrasinin de bu zamana kadar hiç yapmadığını, bu ezici üstünlüğümüz zaten olmasa hiçbir şekilde de zaten bu tarz kurumların değişmeyeceğini bir kez daha herkes gözüyle gördü.
Yani kısacası
Başkan! Serdar! Başkan! Serdar! Başkan!
Değerli basın mensupları.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben Mehmet Şirin Uyanık. Sultanbeyli'de iş adamıyım. 25 yıldır bir fiil ticaretle uğraşıyorum.
Allah'ın izniyle kimseden şikayet almadım bugüne kadar. Yani hep işimi düzgün yaptım. Ve Mehmet Şirin Uyanık bu dürüst ticaretinin sonucu halkın karşısında bizi seven dostlarımız var. Biz de seven dostlarımıza karşı layık olmaya çalışıyoruz. Bu geçen dönem Şenol Atan'ın yanındaydım. Yanlışlarını, vefasızlığını ve güven zedelediği için bugün bundan daha iyi yapacağını kanaatini getirdiğim Serdar Şahinoğlu'nun yanındayım. Yanlış her kim ve nerede olursa biz karşısındayız. Doğruluk kazandı. Alaaddin Bey'in sloganı çok iyiydi. Ben de onu etiketledim. Değişim iyidir. Değişti. Yenilik kazandı.
Eyvallah.
Hayırlı olsun Şenol. Biz topyekün Serdar Şahin'e destek verdik ve desteklemeye çalışacağız. Kendisini tebrik ediyorum. Sultanbeyli halkına teşekkür ediyorum.
Ama şunu söyleyeyim. Sultanbeyli kazandı, esnaf kazandı, saygı kazandı, sevgi kazandı ve en önemlisi namuslu, dürüst insanlar kazandı. Tamam mı? Teşekkür ederim. Gel orayı
Esnaf kazandı, herkes kazandı.
Hangisi? Diğer ofis. Orayı da
Şimdi
o ofis.
Serdar. Serdar.
Serdar yukarı doğru bir el salla. Ofise doğru bir el.
Ofis ne için? Hayır diyor.
Geç abi, geliyor. Hep beraber yukarı çıkalım.
Seçimi kazanmıştı Sultanbeyli olarak. Tek Serdar Şahinoğlu değil, Sultanbeyli. 30 sene bir kurumun başkanı oturmuştu, kalkmıyordu. Maalesef kalktı. Hepinizden Allah razı olsun. 10 saattir bekliyoruz. Bundan sonra Allah önümüz açık. Herkes elinden geldiği her şeyi yapması lazım. Herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hepinizden.
Demokratik bir seçim süreci olması gerekirken mevcut başkanın esnafa küfür ederek oradan ayrılması, provoke etmesi ve Serdar Başkan'ın başarısını gölgelemeye çalışması utanç verici bir durumdu. Serdar Başkan'a başkanlık sürecinde başarılar diyorum. Umarım o elinden gelen en iyisi yapar. Sultanbeyli esnafına faydalı olur. Şimdiden başarılar diyorum kendisine.
İsmim Burhan Demir. Sancaktepe'de esnafım. 20 yıllık bir esnafım. Bugünkü seçimde Çekmeköy, Sultanbeyli, Sancaktepe esnafı kazandı. Birlik ve beraberlik kazandı. Her türlü çirkefliğe, olumsuzluğa rağmen ben esnafın kazandığını düşünüyorum. Serdar Başkan'ın da Bütün esnafın oy versin vermesin bölgedeki bütün esnafın birliğini, bütünlüğünü sağlayacağına kanaatim tamdır. Kendisine başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle hayırlı olsun. Tabii bu kardeşimiz birçok seçimi kazandı, kağıt üstünde kaybetti. Hep filmler döndü. Bugün halk bir nevi insanlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz Serdar'a da sahip çıkmış oldu. Yani hep elinden alınan bir şeydi Serdar'ın. Bugün inşallah bundan sonra iyi olur. Yani keşke böyle olmasaydı. Keşke hani bırakıp gidilmeseydi seçimi. Hayırlı olsun Sultanbeyli'miz, Sancaktepe, Çekmeköy için hepimize hayırlı olsun.
Serdar Şahin Sultanbeyli'mize inşallah en güzel esnaflara yardımcı olacağını düşünüyorum ve tebrik ediyorum. Gerçekten değerli bir insandır ve bütün esnaflarımız onu seviyor. Tekrar kendisine başarılar diliyorum ve bütün halk da onu destekledi. Esnaflar onu yalnız bırakmadı. Bütün esnaflara da şükranlarımızı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Serdar Şahinoğlu kardeşimize öncelikle çok tebrik ediyorum. Şimdiye kadar birçok esnafımız gerçekten mağdurdu, mağdur duruma düştü. Ama şimdi bu saatten sonra hiçbir esnafımız mağdur olmayacak. Allah'ın izniyle Serdar Şahinoğlu bütün esnaflarımızın elinden tutacaktır. Ve kredisi çıkmayan veya şey olmayan kardeşlerimize de yardımcı olacaktır Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyorum. Serdar Şahinoğlu'nu bir kez daha tebrik ediyorum.